Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlere işinize yarayacak çok güzel bir program göstereceğim. Programımızın adı Zona. Ee, şimdi arkadaşlar ben daha önce video çektim olmadı. Steam'de ben de bir dakika sonunda güzel lan. Ha. Kütüphanede gördüğünüz gibi C S G O falan yok. Zaten mağazadan da hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi on altı lira e, şey özel. Yaz tatiline özel, gördüğünüz gibi sepete ekle falan diyor. Ama bende Counter Global Offensive var. Gördüğünüz gibi çalışıyor da. Bunu Zona sayesinde yaptım. Zona'nın linkini açıklamada vereceğim ben size. Oradan buradan hiç kayıt falan istemiyor. Steam'in ücretsiz halini düşünebilirsiniz. Burada işte istediğiniz oyunlar var. Her oyun var. Yani ne istiyorsanız o var işte. Buradan mesela mesela Rust. Rust'a geldik. Burada şurada Download Game yazısı çıkacak, bir dakika. Heh, çıktı. Bir kere basıp tamam, bu kadar. Şimdi Download'a bastığımızda Download'a bastık değil mi? Bakın burada Rust çıktı. Burada stop download diyeceğiz buna da. Buna da stop download diyeceğiz. Hepsini stop download demem lazım benim. Abi dur. Şu an bunlar ilerliyor. Neyse zaten sorun yok. Bir dakika, ben G T A beş indirmek istemiyorum ki. Lan indirme lan. Neyse sıkıntı yok. Ben onu hallederim videodan sonra. Aşağı linkini koyarım. Siz halledersiniz. Virüs falan hiçbir şey yok zaten. Neyse görüşmek üzere. Bay bay.